Başlıyor.
Merhaba arkadaşlar. Bu oyunun ikinci bölümüne devam ediyoruz. Ben şuradan mermileri doldurayım shotgun'ımın.
Shotgun.
Bombalı yani.
Shotgun. Shotgun.
Boş yapma.
Bana bak, o bir pis şeyi al bakayım orada. O ne orada koydum. Bütün mutfağa bak millet geliyor, misafir geliyor.
Şimdi ikinci silahçı nerede?
Mavi.
O kadar uzak yer ki. Şu an gittiğim en uzak yer olacak. Güzel yolun tadını çıkarmalı. Sağa dön. Sola dön. Merhaba Cugla Hasan.
Bu yemek korumu geçemedin hala. Ben 80 bin milyar yaptım. 80 bin lira. Sen 51 bin.
Bak pipini keserim. Pipini keserim.
Zaten yarısı kesilmiş pipi.
Kökünden keserim.
Keseriz. Allah ben keserim.
Kime vurdum hiçbir fikrim yok.
Eğer 60 bin yaparsan bana yetişirsin parada. Çünkü ben 60 binlerde miydim? 60 yok 71 bin deyim.
Az önce 800'lerdeyim dedim.
800 binlerdeyim işte. Lan. 800 bindi. 800 bin dedim yani. 800 bin yaparsan bana yetişirsin. Çünkü ben geldim ikinciyi soydum. İkinci şeyden 2 milyar para çıktı bana. Yaşadım. Ben de. Sonra bütün paraya çıktım. Bir daha başladım çıktı. Ve bum. Baba, baba. Nereden bak? Bak oradaki ayı nasıl oturmuş orada. Şekil yapıyor bize. Böyle yapıyor. Şaka oynamak içindi. <laughs> Evet. Ya yoruldum ya. Canım da sıkıldı.
Tabii sen oynayınca öyle benim de canım sıkılıyor. Ver biraz ne oynayayım.
Hadi başka bir oyun oynayalım bundan başka.
Yağmur yağıyor.
O sahibi nerede şeyin? Kaçtı mı bomba attı diye.
Öldü ya.
Öldürdün mü?
Evet.
He, para kaç lira verdi? Bana 8.000 verdi. 800.000 işte. Ben biraz oynayayım.
Orada oyuncak yok. Daha orada oyuncak yok. Erdem'in odasında at var artık onun odasında. Bu kadar yok. Çünkü bize misafir geliyor, o yüzden biz oyuncakları kaldırdık. Evimizin dağılmaması lazım.
Annem kızarıyor benim mi?
Evet, ona binme. O Enes o. Kızarsın.
Tamam ama Zümrüt, o seni taşımazsın ama. O bebekler için. Erdem, Erdem,
Evet şimdi.
Başka bir şey oynayak ya.
Arabamı da park edeyim şu güzel yere.
Ya. Sadece
Allah, lanetli gece geldi. Kaçın.
değil lanetli bunun.
Ben kendim uydurdum oyunda. Şu anda evde saklanmam lazım. Yoksa kötü olur işler.
Polis mi onlar? Ha.
Kabuslarının karakterleri geliyor.
O zaman bir şuraya bas, çek oyundan. Başka bir oyuna girek. Yarın.
Lan buradan bak bak ne kadar korkunç görüyor musun?
Ne korkunç lan?
Şimdi elektrik böyle yıldırım buraya çarpıyorsun, böyle siyah bir şey geliyor. Şimdi korktun mu?
Hala korkuyor çünkü yok ki. Görmedim.
Ya öyle bir şey olursa?
Kayboluyor mu?
Olmuyor, ben uydurdum.
Biliyorum zaten de. Yani çünkü olmaz yani. Onun kadar korkunç değil, değil mi? Değil mi?
Bak bizim adamın tipi.
Başka adamlar da var değil mi? Bir sürü başka adam var. İki tane daha adam var. Mesaj açıyorsun kankana. Pip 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 pip.
Şimdi bir şeyler alacağım ya ben dükkanda.
Para. Lan gerçek parayla ödüyorsun bunları.
He.
Kandır. Araba alabiliyor mu?
Video izledikçe alabiliyorum bak.
Ha. O zaman
Alınmıyor.
ben de denedim kaç kere, alınmıyor vallahi.
Sen de mi?
Kamera değil.
Ha.
Video çekilek lan.
Dur video video.
Kamera.
Aa. Bizim adamın tipi. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle.
Bizim adamın tipi böyle mi?
Ya bak bu.
Ha?
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hem de şeyler yapacağız. Bundan ne gece.
Allah Allah be. Arkadaşlar çok korkunç.
Gel fotoğraf çekile kapıyla. Biz kapıyla evlendik. Fotoğraf çekinelim. Bey.
Şimdi
Ana videodayız. Ben unuttum.
video bu kadar. Video bu kadar şerefsizler.
Video bu kadar. Video bu kadar.
Arkadaşlar 3. videoda gelecek YouTube'a her facia bir facia.
80 video.